Selamünaleyküm kıymetli kardeşim. Vakti zamanında Halep'te meşhur bir marangoz yaşarmış. Bu marangoz ustalığıyla nam salmış bir kimse. Mescid-i Aksa ise bugün olduğu gibi o günde işgal altında. Ve marangoz Mescid-i Aksa'nın bu haline çok üzülür, çok dertlenirmiş. Bir gün kendi kendisine şu soruyu sormuş. Ben Mescid-i Aksa için ne yapabilirim? Ve madem ki marangozum, o halde Mescid-i Aksa için bir minber yapıvereyim demiş. Ve öyle dillere destan bir minber yapmış ki namı ta Iraklara kadar varmış. Üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra her cami ve medrese inşa eden insanlar bu marangoza uğrayıvermiş. Yahu işgal altında bir Kuds-ü Şerif için bir minber yaptın lakin kimse bu minbere sahip çıkmadı. Sen gel bu minberi bize sat, emeğin zayi olmasın. Hem sana emeğinin karşılığının daha fazlasını da ikram ederiz derlerse de bu marangoz hiç kimseye aldırış etmez. Elbette bir gün bir yiğit çıkacak ve bu emaneti Mescid-i Aksa'nın içerisine yerleştirecek dermiş. Derken Selahaddin adında bir çocuk bu hikayeyi duymuş ve kendi kendisine bir gün ben bu marangozun minberini Mescid-i Aksa'nın içerisine yerleştireceğim demiş. Ve Allah da kendisine selahiyet nasip etmiş, Mescid-i Aksa'nın fethi kendisine mazhar olmuş ve marangozun emanetini Mescid-i Aksa'nın içerisine yerleştirivermiş. Kardeşlerim, bu hikayede asıl olan anahtar, kilit soru şudur ki ben Mescid-i Aksa için ne yapabilirim? Bu soru bütün mücadele erlerinin aksiyon dolu hayatlarını aralayacak olan kapının miftahı yani anahtarı hükmündedir. Herkes şimdiki Mescid-i Aksa'mız için şu soruyu kendisine sormalı. Ben Mescid-i Aksa için ne yapabilirim? Allah elinden, dilinden, kuvvet ve kudretinden bir şey gelebilenlerden eylesin inşallah. Allah'a emanet olunuz. Selam.